Çatıdan hırsız girerse kapan kapanır. Şarkı mutluluktur, huysuz sevmez bunu. Uykucu hemen yatmak ister. Hapşuruk ise atıştırmak ister.
Ha, ben mutfağa gidip yiyecek bir şeyler alacağım.
Köpek fırlamış, elmayı kapmış. Huysuz da mutfağa gidecekmiş. Bu çok gizemli ama hiç ipucu yok. Hırsızı beklemek işte bu. Smoodle doo.
Aa, elmalara bak. Neden diğerleri için de biraz almıyoruz? Aa!
Ne şenlikli.
Eve gidebilir miyiz artık?
Önce hırsız kedimiz kim onu bulmamız gerekiyor.
Ama ya kocaman dişleri ve pençeleri olan bir canavarsa?
Aa, endişelenme utangaç. Canavar diye bir şey yoktu.
Aa, ama ya hayaletler?
Söylentilere göre bu sarayda bir hayalet yaşıyormuş. Ama ben hiç delile rastlamadım. Şu ana kadar. Hayalet!
Hayalet! Aa!
Hayalet mi?
Hey, ışıklarımı kim kapattı? Beni bekleyin.
Dünya tehlikede. Ve günü kurtarmak 7 minik kahramana düşüyor. <clears throat> Yani en azından denemek.
Başlıyoruz hay ho. Siz de katılın hay ho. Merhaba buradayız şimdi 7C.
Yol açın, geliyorlar. 7C, yeni dizi. 13 Haziran'dan itibaren her cumartesi ve pazar saat 10'da Disney Channel'da.